Bir evsizce bir evsizce zıplıyor herkes, sanki full depo taşar bir de kafa kazan yok Kaybedecek birimiz kaçarı yok Çocuk çok yatarın yok Oynayan açığı yok Olmayan façası yok Kurtaran paçayı yok Gelecek için bir hedefin yok Yarının yok oh, Temel güvenin yok illegal legal düzenin yok Para kesesi yok Bekleme rüzgarın sesi yok Her şey boş yeni tasarı yok Bak büyüdün sokakta masalın yok oh, Kollarımdan öte saranın yok Dirisin ya da ölü arafı yok Kafamın önün